Sevgili dostlar merhabalar. Bugün sizlere birazcık üst göz kapağı ameliyatından ve tekniğinden bahsedeceğim. Üst göz kapağı ameliyatında biz çizimimizi yaparken hasta uyanıkken ve oturur pozisyondayken, yani ayaktayken yapıyoruz bu çizimleri. Dikiş hattımız şu şekilde olacak şekilde bir planlama yapıyoruz. Burası tam göz kapağımızı açıp kapadığımızda katlantı çizgisinin denk geldiği bölge olacak. Dolayısıyla biz dikiş izini bu katlantı çizgisinin içerisinde saklamış olacağız. Göz kapağı ameliyatlarında ne kadar deri çıkartacağımızı biz evet yukarıda hastanın odasında ayaktayken çiziyoruz ama hasta uyuduğunda da ya da sedasyonu yaptığımızda da şu şekilde pinch test dediğimiz bir testle kontrol ediyoruz. Bu testi yaptığımızda eğer göz açık kalıyor ise biz fazla deri alıyoruz diye kendimizi kontrol ettiğimiz, check ettiğimiz bir uygulamadır bu. Bunu yaparak göz kapağında açıklık kalıyor mu kalmıyor mu kontrol ediyoruz. Bunu her hastada yaparız biz ki göz kapağı açık kalmasın. Şimdi bu hastamızda bu deriyi çıkarttık ama sadece deriyi çıkartmakla da bitmiyor iş. Özellikle şu noktada burna yakın olan bölgedeki yağ torbalarının hacmi biraz büyük. Şöyle bastırdığımda göreceksiniz siz. Burada şişlik olur, fıtıklaşma gibi. Buradaki yağ torbasının hacmini de bir miktar azaltacağız. Farkındaysanız çizimimiz böyle geliyor ve buradan yukarıya doğru dönüyor. Bu niye yukarı doğru dönüyor? Özellikle şu kaz ayağı bölgesindeki çizgileri ve aşağı doğru dönük olan şu aşağı doğru dönük şu şekilde olan görüntüyü daha güzel toparlayabilmek için. Şimdi ben müsaadenizle işleme başlayacağım. İşlem kolay, basit bir işlem. Sedasyonla yapabiliriz. Yani damar yolundan ilaç vererek, yarı baygın hale getirerek lokal anesteziyle yapabiliriz. Veyahut bu hastamızdaki gibi heyecanı fazla olan hastalarda uyutarak da yapabiliriz. Dolayısıyla uygulama tekniği olarak zor bir ameliyat değil. İnce detaylar var. Onlara dikkat ettiğimiz zaman gerçekten çok tatmin edici neticelere ulaşabiliyoruz bu ameliyatlarda. Sevgili dostlar, işte bu göz kapağımızda şişliğe neden olan yağ torbası. Şimdi biz bunun tamamını almıyoruz. O zaman da gözde bir çöküklüğe neden oluyor. Biz bu yağ torbasının hacmini azaltacağız. Hepsini almayacağız. Bir kısmını alacağız. Ki o gözümüzdeki, üst göz kapağımızdaki torbalanma, sanki akşamdan kalmış gibi olan torbalanma yok olsun gitsin diye.
Evet sevgili dostlar, şimdi hastanın sağ tarafını, üst göz kapak ameliyatını bitirdik. Farkındaysınız. Şu üst göz kapağından çıkarttığımız cilt. Sol tarafa henüz geçmedik. Bakın pinch test yapıyoruz demiştim. Yani şöyle çıkartacağımız deri miktarını kontrol ediyoruz. Göz kapağı açık kalmasın diye anlatmıştım. Bakın göz kapağında açıklığımız yok. Dikişlerimiz bakın bir ucu burada sevgili dostlar. Şöyle çekiyorum siz görebilirsiniz diye. Bu estetik gizli dikiş içeriden. Halk arasında buna lazer de deniyor, yapıştırma da deniyor ama bu bildiğiniz bir dikiştir. Vücut bunu eritiyor. Cildin içerisinden yapıyoruz, dikiş alınması gerekmiyor. Ve burada da gördüğünüz gibi hiç dışarıdan böyle yorgan dikişi gibi dikilmediği için hiç iz kalmayacaktır bu hastalarda. Şurada da yine bitiş ucunu gösteriyorum size. Şimdi bu hastadan yağ torbası da çıkarttık. Nereden çıkarttık? Bakın tam olarak buradan çıkarttık bu yağ torbasını. Sol tarafındaki şu şişlik alanı görüyorsunuz. Burası işte özellikle uykusuz kaldığında ya da canı sıkıldığında, morali bozuk olduğunda şişen, torbalanan yer burası. Bakın o torba da gitti. Bunu da buradan aldık. Birazdan biz bu hastanın ameliyatını tamamladığımızda buraya strip dediğimiz ince bir bant yapacağız. Onu da şöyle göstereyim. Bakın şu bantlardan. Ve 2-3 saat sonra da hastayı evine göndereceğiz. İşine gücüne devam edecek. Gerçekten çok atravmatik bir tekniktir bu. Hem deri fazlasını hem yağ torbalarını aldığımız ve hastanın da gündelik yaşantısına devam edebileceği komplikasyon riski de düşük bir ameliyat olarak adlandırabiliriz. Şimdi bize müsaade edin, sol tarafını da tamamlayalım hastanın.
I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something.